on beş yıldan beridir içme su sıkıntımız var. E, suyumuz yeterlidir ama e, sağlığa zararlıdır. İçme suyu olarak kullanamıyoruz. E, sağ olsun e, DİSKİ müdürümüz e, bize yardımcı oldu. Şu an e, bir e, aktif bir çalışmaları var. Köyümüz ve e, Sabırlı mahallelerine ortak bir sondaj vuruldu. Şu an o e, çalışmalar devam ediyor. E, bu çalışmalar bittikten sonra köyümüz içme suyuna kavuşacak. E, yaklaşık iki yüz hanelik bir köydür. Bu bağlantı olduktan sonra e, köyümüz içme suyuna kavuşacak. Emeği geçen bütün arkadaşlara, DİSKİ Genel Müdürü'ne çok teşekkür ediyorum.
Va sî sal li vî gundê sıkıntıya me avê heye. Çalışma me çêkir, xortuma me döşemiş kir. Em ê ava me were, em pir kêfxweş bûn. Ji bona vê xizmetê em ji belediya xwe re pir teşekkür dikin.
Ava gundê me nayê xwarinê. Kanî ki livra watî, hindik hindik em domkî xwe de ber şeş heft saet diqede. Hîna em ew jî carek derin ka vala kirî em car vala tên. Yani em pir qayl vava wer pir kêfa me tê.
Ergani ilçemizde içme suyu sıkıntısı yaşayan Sabırlı ve Yakacık mahallelerine Yatırım İnşaat Daire Başkanlığı tarafından talebimiz doğrultusunda sekiz bin iki yüz metre içme suyu hattı döşemesi yapılmaktadır. on beş gün içerisinde iki mahalleye de sağlıklı içme suyu temini sağlayacağız.